Milli Savunma Bakanlığımızdan bu tatil gününde dinlenme fırsatını bırakarak ilçemize, köyümüze kadar gelen değerli komutanlarımız, değerli hanımefendiler, değerli gençlerimiz, çok kıymetli çalışma arkadaşlarım, Emniyet Müdürüm, İlçe Milli Eğitim Müdürüm, değerli dernek yöneticisi arkadaşlarımız, çok kıymetli hemşerilerimiz, değerli Toydemir, Toydemir Köyü halkı, değerli basın mensupları. Bugün mütevazi ancak o kadar da önemli bir törende, önemli bir icraatta bir araya gelmiş bulunuyoruz. Tabii biraz önce komutanımızın bahsettiği gibi ağaçlandırma, fidan dikme konusunda gerçekten almamız gereken ciddi mesafeler var. Bu konuya geçmeden önce müsaade ederseniz ben değerli misafirlerimizi, belki de birçok misafirimiz Polatlı'mıza ilk defa teşrif ediyorlar. Polatlı'mızla ilgili temel bir takım bilgiler vermek istiyorum. Daha sonra da dikme törenine inşallah birlikte geçeriz. Değerli arkadaşlar, Ankara vilayetine bağlı toplam yirmi beş tane ilçemiz var. Bu ilçelerimizde sekiz tanesi merkez ilçemiz, geriye kalan on yedi tane ilçemizde metropol dışında bulunan ilçelerimizde. Polatlı on yedi adet metropol ilçe içerisinde İçişleri Bakanlığı sınıflandırmasına göre en büyük ilçe. Kırsal alanda, taşrada bulunan ilçeler arasında hem sınıflandırma bakımından, hem nüfus bakımından, hem yüz ölçümü bakımından Ankara'nın en büyük ilçesi. Toplam üç bin üç yüz kilometre kare civarında bir alana sahibiz. Toplam köy sayısı bakımından da Polatlı'mız seksen iki köyle birlikte Ankara Kızılcahamam ilçesinden sonra en büyük, en fazla köye sahip olan ilçe konumunda. Tabii köylerde yaşayan vatandaşlarımız bakımından da Ankara'da, kırsalda en fazla vatandaşlarımızın yaşadığı ilçe yine Polatlı. Polatlı bu özellikleri yanında tabii çok çok önemli, bizler açısından, ülkemiz açısından son derece önemli bir konuma da sahip.
Tabii Polatlı yeryüzü şekilleri bakımından, iklim özellikleri bakımından da belki de Türkiye'nin hububat ambarı olarak adlandıracağımız en önemli ilçelerinden yine bir tanesi. İlçemizde bulunan birçok kurum belki de Türkiye'de tek ve önder konumunda. Ticaret borsamız Türkiye'de bulunan ilçeler arasında belki de en önemli konuma sahip olan bir borsa. Bunun yanında Eskişehir Hızlı Treni ilçemizden geçiyor. Şu anda ara istasyon yapımı tamamlandı. Önümüzdeki günlerde de bu istasyonun açılışını gerçekleştireceğiz. İlçemizden Ankara'ya ulaşım yirmi ile yirmi beş dakika arası sürecek hızlı trenle. Tabii bunun yanında yine ilçemizden itibaren Konya istikametine devam eden hızlı tren yapımı da şu anda çok süratli şekilde devam ediyor. Yıl sonuna doğru da oranın da faaliyete geçmesini bekliyoruz. Tabii bunun yanında yine özellikle değerli komutanlarımız açısından önemli olan Topçu ve Füze Okul Komutanlığımız ilçemizde bulunuyor. Bunun yanında elli sekizinci Tugay, yine Topçu Tugay'ımız ilçemizde bulunuyor. Şöyle baktığımız zaman çok çok özellikleri olan bir ilçe. Tabii bunların her birinin yanında tabii ilçemiz Sakarya Zaferi'nin geçtiği kutsal topraklar olma özelliğini taşıyan bir ilçe. Hepimizce malum olduğu üzere bin altı yüz doksan dokuz Karlofça Savaşı'ndan itibaren gerileme dönemine giren Osmanlı İmparatorluğu'nda gerilemenin belki de son bulduğu nokta Polatlı ilçesi değerli arkadaşlar. on üç Eylül bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde Büyük Önder Atatürk'ün önderliğindeki Türk kuvvetleri gerilemeyi Polatlı'da sona erdirmiş ve Kurtuluş Savaşı'nın en önemli savaşlarından bir tanesi ilçemizde bu alanlarda cereyan etmiştir. O bakımdan üzerinde bulunduğumuz bu topraklar gerçekten ulusumuz için, milletimiz için kutsal ve önemli topraklardır. Her yıl on üç Eylül tarihinde ilçemizde özellikle Duatepe'de devletimizin en üst düzeydeki yetkililerin katıldığı çok önemli törenler icra edilmektedir.
Geçtiğimiz yıl itibarıyla Başbakanımız, Başbakan Yardımcılarımız, Bakanlarımız, Genelkurmay Başkanımız, Kuvvet Komutanlarımızın tamamının katılımıyla gerçekten Polatlı'mıza ve Sakarya Zaferi'ne yaraşır şekilde bir anma etkinliği tertip edildi. Bu etkinlikler tabii bundan sonra da artarak devam edecek. Tabii bizlerin hedefi bu önemli ve gerçekten kutsal olan vatan topraklarını çevremize çok daha iyi tanıtmak. Yani Sakarya Zaferi'nin Polatlı'da geçtiğini bilmeyen çok sayıda gencimiz, çocuğumuz ve yetişkinlerimiz var. Özellikle başkente yetmiş kilometre mesafede olan bu topraklarımızı mutlaka başta Ankara olmak üzere tüm ülkemize ciddi anlamda tanıtmamız gerekiyor. Bugün burada komutanlarımızın, eşlerinin, çocuklarının bulunması bizleri ne kadar sevindiriyorsa, bunun yanında yine bahsettiğim hem Duatepe hem İnler köyümüzde bulunan anıtımız, bunun yanında tabii ilçemiz için yine çok önem taşıyan Gordiyon Müzemiz ilçede değerli arkadaşlar. Buraların da tanıtılması ve vatandaşlarımız tarafından bilinmesi ve ziyaret edilmesi de bizler açısından, ilçemiz açısından o kadar önem taşıyor. Tabii ilçemize gelirken değerli arkadaşlar, özellikle ilçe sınırlarımız içerisinde ormanlık alanların fazla bulunmadığını mutlaka tespit etmişsinizdir. Tabii son yıllarda ilçemizde ağaçlandırma konusunda çok ciddi anlamda çalışmalar da var. Ancak bu ağaçlandırma çalışmalarında maalesef geride kaldığımızı da burada itiraf etmemiz gerekiyor. Ancak sevindirici bir husus değerli arkadaşlarım, bu sene içerisinde hem Mehmetçik anıtımızın bulunduğu Kartaltepe civarında, hem Duatepe ve civarında, bunun yanında Acıkır diye adlandırdığımız Topçu ve Füze Okul Komutanlığımızın tatbikat alanında milyonlarca fidan dikildi ve dikilmeye devam ediyor.